Ben Ali Gursu. Gene bir canlı yayında karşınızdayım. Artık bundan sonra yayın saatimiz kış uygulamasına geçtik. O yüzden saat onda, çarşamba akşamı saat on. Bir de pazar günleri akşam saat onda haftada iki sefer canlı yayın olacak. İki sefer saat onda canlı yayın yapmaya çalışacağım. Bazen yolculuk halinde oluyorum, bazen şehir dışında oluyorum. Bazen internet sıkıntısı oluyor, problem oluyor ama dediğim gibi elimden geldiği kadar çarşamba günü saat on, pazar günü akşam saat on. Çarşamba ve pazar günleri akşam saat onda haftada iki sefer canlı yayınımız olacak, bir aksilik olmazsa. Şimdi artık e, hızlı bir şekilde toplanalım. E, çünkü yarın e, yeni bir haftaya başlıyoruz. Önemli bir haftaya başlıyoruz. Önümüzdeki hafta biraz e, gündem e, yoğun. Bilançolar bitiyor. Haber akışı yoğun ve e, biraz da gidişatla ilgili önemli durumlar var, sorunlar var, haberler var. Yayına e, gelen, katılan herkese şimdiden e, hoş geldiniz diyorum. Sesim net mi, görüntüm net mi? Bununla ilgili dönüş yapan, yazan arkadaşlar var. Teşekkür ederim. Güzel ülkemiz, cennet Türkiye'miz her köşesinden e, selam yazan bütün dostlarımıza hoş geldiniz diyorum. Yurt dışından izleyen, takip eden dostlarımıza buradan herkese selamlarımı gönderiyorum. Ve artık bence yavaş yavaş başlayalım. Ben Ali Gursu, Borsa Tatlıcısı, Facebook grubun kurucusu. Yaklaşık olarak sekiz yıldır bir Facebook grubum var. Telegram grubumuz var, WhatsApp gruplarımız var. Benim ücretli paralı grubum yok. Son zamanlarda benim Facebook'taki profil resmimi kullanan bazı dolandırıcılar var. Bunlar insanlara istek gönderiyorlar, arkadaşlık isteği gönderiyorlar, özelden yazıyorlar. Ben kimseye arkadaşlık isteği göndermem. Ben hiç kimseye de özelden yazmam. Benim bir e, telefon numaram var. beş yüz yedi altı yüz kırk sekiz on dokuz otuz bir. Şimdi gelelim e, öncelikle endekse başlamadan önce yurt dışında e, haber akışı, biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. İsrail-Hamas savaşı Lübnan'a sıçradı. Sırada Suriye var. Sonra İran, Irak, Türkiye'ye kadar gelecek gibi gözüküyor. Görüntü bu. Daha önceki yayınlarda söylemiştim. Bu savaş yayılacak çünkü bu bir politika. Bunu Amerika destekliyor zaten. Amerika istiyor ki Orta Doğu'da hep savaş olsun ve Amerika silah satsın. Ve silah ticaretinin zaten yüzde altmışı Amerika'nın elinde. Bunu biliyorsunuz zaten. Yani savaş olacak dünyada. Amerika silah satacak. Birileri savaşacak. Amerika silah satacak. Ekonomisini toparlayacak. Böyle. Şimdi ben e, şehir dışındayım. E, Altınoluk'tayım. O yüzden biraz internette ufak ufak e, sıkıntılar olabilir. Ama e, dediğim gibi e, şu an için bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Sıkıntı yok gibi gözüküyor.
Şimdi endeks tarafında e, sıkıntı var. Yani endekste sıkıntı var. Bunun herkes farkında. Yurt dışında haber akışı kötü, yurt içinde haber akışı kötü. Bu hafta F E D elli baz puan faiz indirimi yaptı. Merkez Bankası F E D'i takip etmedi. Faizi pas geçti. Aynı şekilde yüzde ellide bıraktı. Gram altında üç bin hedef var dedik. Önce gram altın için iki bin sekiz yüz T L hedef var dedim. Sonra bunu üç bin olarak düzelttim. Ve son bir aydır söylüyorum, gram altın iki bin dokuz yüzü geçtiği zaman kar al yapın, gram altında düzeltme gelecek. İyi bir düzeltme gelecek. Şimdi endeks tarafında bu kadar e, yüksek faiz varken, yüzde elli faiz varken, yurt dışında haber akışı kötü. Kasım'da Amerika'da seçimler var. Yani e, endekste hacim düşüyor. Endekste yabancı gelmiyor. Endekste yeni yerli oyuncu da gelmiyor. Ama bu kötü piyasada hala yeni halka arzlardan birkaç tanesi sürekli onaylanıyor. Bu iyi bir durum değil. Kötü bir piyasa var. Şu anki piyasaya baktığınız zaman ev satılmıyor, araba satılmıyor, ticaret dönmüyor. Yani bir sıkışıklık var. Para faize gitti, para altına gitti. O yüzden borsayı hareketlendirecek e, iyi haber lazım. Şimdi bu hafta e, iki bin yirmi dört iki çeyrek bilançoların çoğu açıklandı. İşte birkaç tane kaldı. Onlar da önümüzdeki hafta bilançolar bitiyor. iki bin yirmi dört yılında hep söylüyorum, yeni bir dönem başladı. Seçici olma dönemi. Bu ne demek? Hisse alırken, hisse seçimi yaparken çok dikkatli bir şekilde araştırmanız lazım, incelemeniz lazım. Şirket sahibi borsacı olmayacak, şirket ceza yememiş olacak, şirketin ihracat yapması lazım, yatırım yapması lazım. Bunlar çok önemli. Şimdi ülkemizde bir durum var. Kötü giden bir gidişat var. Yani iyi gitse, iyiye giden bir gidişat olsa enflasyon yüzde yüz olmaz. İyiye giden bir gidişat olsa faiz yüzde elli olmaz. İyiye giden bir gidişat olsa gidip de Koç grubu Mısır'da fabrika açmaz. Durum ortada. Ülkenin geldiği durum ortada. Şimdi benim üç görevim var. Hep bunu söylüyorum. Bilgilendirmek, uyarmak, korumak ve yol göstermek. Şu anda e, bir aşırı bir hayat pahalılığı var ülkemizde. Aşırı. Ve sürekli herkesle konuşuyorum. Herkeste şu var. Yani neye zam gelecek? Devlet yeni vergi ne olacak? Yani yeni zam bekliyoruz. Yeni vergiler bekliyoruz. Herkeste bir endişe var. Bir gerginlik, bir stres var insanlarda. Var. Ben herkesle üç aşağı beş yukarı konuşuyorum, görüşüyorum. Sokağa da çıkıyorum, oraya da gidiyorum, buraya da gidiyorum. Ya bu belli zaten. Şimdi bu kötüye gidişat ne zaman düzelecek? Nasıl düzelecek? Bir, enflasyonun düşmesi lazım. İki, faizin düşmesi lazım. Üç, ekonominin toparlanması lazım. Üçün olması lazım. Dört, istikrar olması lazım.
Şimdi borsanın sevmediği şu an iki dönem var. Bir, yüksek faiz, borsa sevmez. İki, belirsizlik var. Belirsizlik ne kardeşim? Amerika'da Kasım'da seçimler var. Her Amerikan seçimleri olmadan önce ikinci dünya, ikinci sınıf ülkelerde hep savaş olur, hep sıkıntı olur. Bunu hep söylüyorum. Şimdi gelen bilançoları sayfada Facebook grubunda paylaşım ve yorum yapıyorum. Ve orada anlatıyorum. Bak diyorum, evet, bilanço okurken, bilanço yorumlarken şirketin bilançosuna bakıyoruz. Neye bakıyoruz? Bir, şirket borcu artmış mı, azalmış mı? İki, öz kaynaklar. Öz kaynak çok önemli. Bir şirketin hissesini alırken öz kaynak mutlaka artmalı. Öz kaynak demek şirketin kasasındaki canlı para gibi bir şey yani. Öyle söyleyeyim, daha net anlayacağız. Yani öz kaynaklar artıyorsa şirketin kasasında para var, şirket güçlü demek. İki, hasılat, kazancını arttırması lazım. yüzde seksen enflasyon varsa şirket bir önceki seneye göre hasılatını en az yüzde seksen, yüzde yüz arttırması lazım. Enflasyonun altında hasılat artışı kabul etmiyorum. Öz kaynak artacak, hasılat artacak, şirketin borcu azalacak, net kar iyi olacak. Bir de şirketin yatırım yapması lazım. Yatırım yapması lazım. İhracat yapması lazım. Zaten bu kadar yüksek faizli bir dönemde iç piyasaya mal yapan bazı sektörlerde bazı şirketler batacak dedik. Batacak. Hangi sektörler? Bir, giyim. Giyim. İki, ambalaj, plastik, gıda olabilir, perakende olabilir. Bu sektörler sıkıntılı. Peki hangi sektörler iyi olacak? Savunma sanayi olabilir. İnşaat olabilir. Çünkü yakında faiz indirimleri başlayacak. Onun dışında yazılım olabilir. Teknoloji olabilir. Şimdi bir portföy yaparken bir de çimento. Çimento önemli. Biz deprem ülkesiyiz. Bizim kardeşim ülkemiz deprem ülkesi. Ülkemizin çoğu yerinde deprem oluyor. Ve oldu da. Yani bir portföy yaparken çimento olacak kardeşim. Bir portföy yaparken savunma sanayine bir hisse olacak. Yazılım olacak, teknoloji olacak ama iyi şirketler olacak. Şirket sahibi borsacı olmayacak. Şirket sahibi üçkağıtçı, dolandırıcı olmayacak. Şirket sahibi teknoloji kağıdı hissesini pazarlamak için İstanbul'da mahalle mahalle gezip bütün bayan kuaförlerine, erkek kuaförlerine haber bırak, bırak, bırakmayacak, salmayacak. Benim işte şirketim araba yapacak, şunu yapacak diye pazarlamasyon yapmayacak şirket sahibi. Şirket sahibi adam gibi adam olacak. Yatırım yapacak, güzel işler yapacak ve bu güzel işler yapan, yatırım yapan bu şirketi, yatırımcı şirketi inceleyecek. Bakacak şirket sahibin e, sabıka kaydına gerekirse ona göre hisse alacak. Neymiş iki bin yirmi dört yılında? Seçici olma dönemi. Hisse alırken seçici olma dönemi. Şimdi bilançoların çoğu açıklandı. Paylaşım yapıyoruz, yorum yapıyoruz. Şirket haberlerini paylaşıyoruz. Bazı hisselerle ilgili uyarıyoruz. Uyar, uyarım.
iki bin yirmi üç yılında Sasa Hektaş için uyardım, anlattım, anlattım. Ama bazıları anlamadı. iki bin yirmi dörtte Astor'u söyledim. Ya seksene geri gelecek diye söylüyorum. Adam diyor ki sen kağıdı niye kötülüyorsun? Ben kağıdı kötülemiyorum ki. Ben Astor'un ne olduğunu biliyorum zaten. Şirket sahibi ne olduğunu da biliyorum. Tahtada kimin olduğunu da biliyorum zaten. Astor'u uyarıyorum. Uşak'ı uyarıyorum. C V K Madeni uyardım. Değil mi? Uyardım. Samat'ı, Sanel'i, markayı onları uyardık. Son günlerde C V K Madeni'ne mal dökecekler diyorum. Adam özelden yazıyor. Abi bin liraya gidecek. Gitse niye gitmiyor bin liraya? Gitse niye gitmiyor C V K Maden bin liraya? Ralde de aynısı olacak diyorum. Mal dökecekler diyorum. Çok kişi ralde mağdur olacak, patlayacak diyorum. Adam diyor abi diyor şöyle olacak, şu olacak, bu olacak. Olmayacak kardeşim. Tahta dört liradan ilk yazan benim zaten. İlk dört liradan rally yazan benim. yirmi hedef var dedim. Tahtaya bir sürü oyuncu girdi. Nereye geldi? Şimdi mal çıkmaya çalışıyorlar. Herkes akıllı olsun. Herkes akıllı olsun. Aklını başına alsın. Borsa günden güne zorlaşacak ve zorlaşmaya da devam edecek. Şimdi Kalekim iki bin yirmi beşte ana kağıdımız olacak. Orada yolumuza devam. Dinamik ısıda yolumuza devam. Söke'de yolumuza devam. Söke'de. Kuzu yolda yolumuza devam. dört hisse var. üç tanesi Yıldız Pazarı'nda, bir tanesi ana pazarda. Kalekim iyi bilanço geldi. Kuzugeo iyi bilanço geldi. Dinamik ısı iyi bilanço geldi. İnşallah Söke'de de bu hafta, şey pardon önümüzdeki hafta, yarın pazartesi, önümüzdeki hafta başlıyor. Önümüzdeki hafta Söke'de iyi bilanço bekliyorum. Ben ilk dört devam ediyorum. İsteyen benimle yol yürür. İsteyen de kendi bilir. Yapacak bir şey yok. Şimdi sizden gelen sorulara kısa kısa cevap vermek istiyorum. Bu hafta diyor Dinamik iyi olacağını söyledim. İyi bilanço geldi. Yarın Kalekim iyi olacak diyorum. Önümüzdeki hafta e, iyi olacak. Turex'e yüz üzeri kar cevap yapın. Tahtada birileri iş yapıyor. Mal çıkacaklar. Yakında tahta patlar. Kale Seramik'te bir toparlanma göreceğiz. Zoren'de bir ufak kar gören kalsın. Zoren sıkıntı var Zoren'de. Zoren'de sıkıntı var. Çünkü Zoren'in İsrail'de yatırımları var. Bak dikkat et. Zoren'in İsrail'de yatırımları var. Zoren'den biraz uzak durun. Zorlu grubundan uzak durun. Bak Zorlu grubundan uzak durun. Çünkü Zorlu grubun İsrail'de yatırımları var. İsrail'de ilişkiler çok kötü ve daha da kötüye giden bir gidişat var. Daha da kötüye bir gidişat var. Ben söylüyorum. Ben Zorlu grubun hiçbir kağıdını almam. Vestel'miş, Vespa'ymış, Zoren'miş, oymuş. Ben almam. Kimse de al demiyorum. Çünkü Zorlu grubunun İsrail'de yatırımları var. İsrail'de ilişkiler çok kötü ve daha da kötüye gidiyor. Ben daha ne diyeyim size yani? Açık açık söylüyorum.
Kayseri'de biraz toparlanma. Binho'da bilanço e, iyi olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Ama Binho bin liraya gidecek. Nugio'da Nugio'da iyi bir toparlama göreceğiz. Tukaş'ta e, on iki lira hareketi bekliyorum. Tukaş'ta on bir buçuk, on iki, on bir altmış, on bir altmış Tukaş'ın direnci var. on bir altmış öyle hatırlıyorum. Bir on iki hareketi geldiğinde ver geç. Enel'de bir şey beklemiyorum. Hektaş bölündü. Biraz tepki alımı. Aselsan'da yüz lira hedefiniz olsun. Aselsan'da yüz lira hedefiniz olsun bu sene. Halkyo'da benim bir beklentim yok. Biraz tepki alımı. Befren'de iyi bilanço geldi ama Befren daha önce fiyatlandı, bölündü. Yani şimdi belki biraz tepki alımı gelebilir ama şirket güzel, onu söyleyeyim. Pekyos, Pektaş'ı daha önce ekmeğin. C, C, C V Enerji ben orta vade toparlama bekledim kağıtlar arasında. Yani C V Enerji orta vade toparlama. Bizim de ve Şok Market'te bir şey beklemiyorum. Ee, Aztek'te orta vade bence devam edin. Aztek güzel şirket. Astro buralarda yetmiş seksen bandında dolanacak. Vakıf Kiyo'da benim beklentim daha önce orada iş yaptı, var iş bitti. Menderes Tekstil'de kar gören katsın. Bak gene söylüyorum. Bazı şirketlerde sıkıntı olacak. Hazır giyim ve tekstilden uzak durun. Ambalaj uzak dur. Plastikten uzak durun. Perakende yani bu marketler tarafından biraz uzak durun. Çünkü Bimaş'ta fiyatlandı, Migros'ta fiyatlandı. Şok ve bizim marketimden kötü geldi. Evren'de daha önce operasyon yaptılar. Twitter'da pazarda iş bitti. Penta bence biraz toparlayacak. Kendi Ersu daha önce operasyon yedi. Orada iş bitti. Ersu'da iş bitti. Belki biraz tepki alımı gelebilir. Bazı kağıtlarda iş bitti kardeşim. Şimdi Altınay savunmayı soruyor. Ben bir şey beklemiyorum. O daha önce yapacağını yaptı. İlk halka arzda Altınay savunma tavan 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 tavan. Şimdi orada gösteri bitti abiciğim. Orada bitti yani bazı kağıtlar. Hektaş'ta biraz toparlama geldi ve devamı gelecek. Teknoloji kağıtlarında e, bu sene Şubat ve Mart. Şubat ve Mart'ta teknoloji kağıtlarında işte Reeder, işte birkaç tane daha var. E, Bunlarda bir operasyon oldu. Teknoloji kağıtlarında. Şubat ve Mart ayında. Şimdi biraz tepki alımı göreceğiz. Ama iyi teknoloji kağıdı olması lazım. Pek tahta olmayacak. Şirket sahibi yavşak, karaktersiz pazarlamacı olmayacak. Öyle teknoloji kağıdı alacaksınız. Yazılım kağıt için aynı şey geçerli. Anlıyor musunuz beni? Bu gıda tarafında işte Pınar Et, Pınar Süt, işte bazı gıda şirketlerinde de sıkıntı var. Yani marj düştü, karları düştü. Çünkü devlet ithalata yöneldi. Mesela eti ithal ediyoruz değil mi? İthal et getiriyoruz yani. Piyasayı öldürdüler yani, onu söyleyeyim. Ee, teknoloji kağıdı olabilir, yazılım olabilir, savunma olabilir, inşaat olabilir. Şimdi e, bu bilançolar geç, geçtikten sonra endeksin bir düzeltmesi olacak. Ben gene söylüyorum bakın. E, Yok. Ben diyorum ki piyasa kötü kardeşim. Şu piyasaya bir gelip de bana bu piyasa iyi diyemez. Piyasa kötü kardeşim. Bunu kabul edeceksiniz. Kötü piyasa. Piyasa iyi olsa zaten yüzde seksen faiz olmaz. Yüzde, pardon yüzde seksen enflasyon olmaz. Yüzde elli faiz olmaz. Kötü piyasa. Ne zaman piyasa olur biliyor musun? Faiz düştüğü zaman, enflasyon düştüğü zaman o zaman piyasa iyi olur. O zaman ticaret de iyi olur. Para döner o zaman. Anlatabiliyor musun? Şimdi ee, şöyle bir durum var. Bazen örnekler veriyorum. Mesela Bulgaristan'dan bir örnek vereyim. Çünkü sürekli gidip geldiğim için Bulgaristan. Orada mesela param var. Bulgaristan'da iş yapıyorsun, para kazandın. Evim, evime, evine hırsız girecek diye korkuyorsun, gidiyorsun parayı bankaya koyuyorsun değil mi Bulgaristan'da? Banka o paraya faiz vermiyor. Banka senin paranı koruduğu için senden o paradan kendine koruma parası kesiyor. Anladınız mı? Bizim ülkemizde götür parayı bankaya, banka faiz veriyor sana. İşte aradaki fark bu. Şimdi Bulgaristan'ı övmek için hayır, öyle bir niyetim yok. Sadece ben size bir kıyas yapıyorum, bir karşılaştırma yapıyorum. Bazı arkadaşlar diyorlar işte ülke çok güzel. Evet, ülke çok güzel. Ülkemiz çok güzel. Ama ekonomi kötü kardeşim. Ekonomi kötü olduğu için insanlar şu an stresli ve gergin. Neden? Gelecek kaygısı, gelecek korkusu var. Parası olanda da var. Olmayan zaten bırakmış, hayatı akışına bırakmış zaten. Şimdi Jansa'da e, soruyor bir arkadaş. Jansa'da evet iyi bilanço geldi ama Jansa daha önce fiyatlandı, bölündü ve bir yukarı yaptı, bu kadar. Yani iyi bilanço geldi. Biraz tepki alımı. Aygaz'da bir şey beklemiyorum. Duru, Duru Kan demiş. Durukan'ın ne olduğunu bilmiyorum. Yeni hissemi yani onu bir özelden yazarsan WhatsApp'tan bir bakayım ona. Ee, Konka, Konya, Konya Kağıt. Konya Kağıt güzel bir şirket. Orta vade ben iyi bekliyorum. Yunsa'da bilançoyu kötü buldum. Onu söyleyeyim yani yakıştıramadım. Ee, yani bir, bir yeni evet bir yeni bir yeni toparlayacak şirket geri alım da açıkladı. Orada iyi bir toparlama bir yeni de göreceğiz. Kayseri'de orta vade iyi bekledim kağıtlar arasında. Smart Yazılım ve Smart Güneş. Bu iki kağıdı da ben orta vade beğendiğim kağıtlar arasında. Yani onu söyleyeyim. Emkel'de ben bir şey beklemiyorum çünkü spek tahta tahtacısı var. İmaj makine daha önce fiyatlandı, bölündü, tahta çöp oldu. Ha, belki biraz tepki alımı gelebilir. Tüpraş'ta ben yüz altmış yüz yetmiş bandında bekliyorum. Yani Tüpraş'ı ben böyle iki yüz kırk iki yüz elliler ben bu sene beklemiyorum. Beklemiyorum ya, onu söyleyeyim. Reis Geo daha önce fiyatlandı. Burada mal çıkmaya çalışı var. L M K D C bu kağıtta da Limak, değil mi? Limak çimento soruyorsunuz. Burada mal döktü ama biraz tepki alın. Burada görüyoruz. Çim Market'te daha önce operasyon yaptı. Şimdi belki şimdi daha önce bir operasyon yedi Çim Market. Şimdi belki biraz tepki alımı gelebilir. Ama bu marketler tarafında ben yani marketler tarafında Migros fiyatladı. Bimaş fiyatladı. Şok ve bizim de kötü bilanço. Carrefour'da kötü bilanço. Çim Market'te iyi bilanço gelmedi diye hatırlıyorum. Ve o yüzden bu market perakende tarafında yıl sonuna kadar bir beklentim yok. Söyleyeyim, yok yani.
Devam ediyorum hızlı hızlı sorulara. Öz Yaşar Tel demiş, ona bir bakayım özelden. Bana WhatsApp'tan yazarsan özelden bakayım, WhatsApp'tan duyayım. I S'te benim bir beklentim yok. Yani I S'te bilançoyu bugün paylaştım diye hatırlıyorum. Yani orta bilanço diye hatırlıyorum. Yine bakarım yayından sonra. Mega Metal'de bir orta vade bu kağıt iyi olacak. Yani orta vade Mega Metal'de orta vade iyi bekledim kağıtlar arasında. Kopal daha önce operasyon yedi ama şirket güzel. Kopal daha önce operasyon, şirket güzel. Ama Kopal'de toparlama. Cates'te benim bir beklentim. Cates daha önce ekmeği yendiği malı döktüler. Smart K ve Smart K iyi dedim, bir yen toparlayacak dedik. Altay savunmada bir beklentim yok. Orada iş bitti. Koton'da yani benim bir beklentim yok. Giyim tarafından uzak durun. Mavi cinsten ve Koton'un giyim sektörüne uzak durun. Giyim ve tekstilden uzak durun diyorum bak. Giyim, tekstil uzak dur kardeşim. Ambalajdan uzak dur. Plastikten uzak dur. Çünkü iç piyasaya mal yapan, ihracat yapmayan zaten tekstil sektörü bitti. Tek, tekstil ülkede bitti zaten yani. İnsanlar yani giyinecek, insanlar giyime harcayacak parası kalmadı. İnsanlar fakirleşti. yüzde seksen enflasyon demek, bugün yüz liraya aldığın suyu yarın gidiyorsun yüz seksen liraya alıyorsun demek. yüzde seksen enflasyon bu. Açık ve net şekli bu yani. Ya şu, şu bir T L'ydi, geçen gittim on T L olmuş. Ülkenin geldiği şeye bak. Ufacık su on T L. on T L. Yani. Şimdi devam edelim hızlı hızlı. Tekfen'de ben e, orta vade, Tekfen'in iyi olması için Ukrayna-Rusya savaşının bitmesi lazım. O yüzden Tekfen'e büyük umut bağlamayın. Oyak Çimento'yu beğeniyorum. Oyak Çimento yüzde hedefiniz olsun. E, yani Çimento tarafını Oyak Çimento beğendim kağıtlar arasında. Diyorum ya, deprem ülkesiyiz. Dardanel'de altı doksan sekiz, altı doksan yedi direnç var. Ama Dardanel'i beş ellinin altına düştü listeme alacağım dedim. Acele etmeyeceğim çünkü biraz daha tahta bence geri gelecek. Endeks geri de geri gelecek. Kağıt da geri gelecek. İlerleyen zamanlarda ya Binho'yu listeme alacağım ya Dardanel'i. İlerleyen zamanlarda, günlerde bir seçim yapacağım. Listemde dört hisse var. beşinci hisse ya Binho olacak ya Dardanel olacak. Onun kararını ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda alacağım ve size bilgi vereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Batı Sök Sök, Batı Sökü'ye çimentoda mal döküyorlar. Tahta geri gelecek. Daha gelecek yani. Tahtada büyük bir operasyon yaptı. Mal dökmeye başladılar. Daha da geri gelecek. Ufak zararda olan kaçsın, kârda olan da kaçsın. Çünkü tahta çok kötü geri gelecek. Haberiniz olsun.
Türk Traktör'de benim çok büyük beklentim yok. Mobtel'e Spektak'ta ufak kar gören kalsın. Burada bir şey beklemiyorum. Bu tahtayı Ankara'dan birileri, pardon Ankara'dan birileri yapıyor. Samat ve Sanel'den uzak durun. Onlarda bir şey beklemiyorum. Agrot girişimde biraz toparlama gördü. B M S C, B M S Tel bu kağıtta operasyon yaptılar. O yüzden burada iş bitti. P K G'de bir şey beklemiyorum. Şekerbank'ta daha önce operasyon yapıldı. Bir şey beklemiyorum. Hızlı hızlı geçiyor sorular. Bakıyorum şöyle parmağımla tutuyorum. Ee, Alka güzel. Alka orta vade beğendim kağıtlar arasında. Onu Çimsa, evet Çimsa da güzel. Çimsa, e, çimento var tarafında Çimsa ve Oyak Çimento'yu beğeniyorum. Bunlar güzel kağıtlar yani orta vade yol yürünür. Power'da ben bir şey beklemiyorum. E, Samat'ta Sanel'den uzak durun. Bobet'te bir toparlanma göreceğiz. Ama Bobet bilanço kötü geldi ama biraz bir tepki alın Bobet'te göreceğiz. Elite'de benim bir beklentim yok. Ereğli'de de yok. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar e, birkaç gün gene tatil yapıyoruz yazın. Altınoluk'tayım. iki üç gün burada dinlendikten sonra sezon finali. Ondan sonra İstanbul'dayım ve birkaç gün yine Bulgaristan'da işlerim var. Ve sonra da biraz dinleneceğim. Fırsat buldukça sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Dönüş yapmaya çalışıyorum. Benim paralı bir grubum yok. Eğer birisi benim resmimi koyup size WhatsApp'tan özelden yazarsa, özel bir paralı gruba gel para isterse sakın ve sakın bunlara kanmayın. Bunlar üçkağıtçı dolandırıcı insanlar. Ben kimseden para istemem. Hediye de istemem. Ben kimseye özelden de yazmam. Gel benim V I P grubum var, şu var bu var demem. Benim paralı grubum yok ve kesinlikle olmayacak. Benim para talebim yok. Hediye talebim yok. Sadece para kazanınca elini şöyle aç, kalbine koy. De ki Allah razı olsun, o bana yetiyor kardeşim. Bu kadar yani. Benim de hayatta çok bir beklentisi olan bir insan değilim. Çok şükür halime, çok şükür yaşantıma, Allah'ıma şükürler olsun. Beni böyle yarattığı için, bana da bu imkanları verdiği için şükürler olsun. Bu kadar. Burada soru soran, sorusuna cevap alamayan varsa bana WhatsApp'tan yazabilir. Gün içinde, hafta içinde dönüş yapmaya çalışıyorum. Telefon numaram beş yüz yedi altı yüz kırk sekiz on dokuz otuz bir. Hoşça kalın dostlar. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Haftaya Kalekim Dinamik'si önceliğimiz olacak. Endeks tarafında da dediğim gibi ben sekiz bin yedi yüz dört destek çalışacak. Ne demiştik daha önce? Bu katil İsrail'le Hamas kesin ve kalıcı ateşkes yapmalı. Kesin ve kalıcı ateşkes olmazsa bir ülkemize rahat yok, iki ülkemizin borsasına rahat yok. İsrail Amerika destekliyor. İsrail savaşı yaymaya çalışıyor. Çünkü Amerika bunu istiyor. Herkes de görüyor zaten. Ne diyelim? Allah yardımcısı olsun oradaki insanların. Hoşçakalın dostlar. Allah'a emanet olun. Her şey güzel kalbinize göre olsun. Gene konuşur görüşürüz. Sorularınıza dediğim gibi fırsat buldukça dönüş yapmaya çalışacağım. Cevap vermeye çalışacağım. Benim adımlarımı takip edin. Twitter'daki at hırsızlarından uzak durun. Onlar ekipler zaten. Onlar tek ama sizin paranızı çalmak. Bunu sakın unutmayın. İyi geceler, iyi akşamlar. Görüşürüz.